Gündem dışı ikinci söz, Çorum ve Çorum'un sorunları hakkında söz isteyen Çorum Milletvekili Sayın Mehmet Tahtasız'a aittir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri yedi bin beş yüz yıllık tarihi olan Hattilerin ülkesi, Hititlerin başkenti, dünyada ilk yazılı Kadeş Barış Anlaşması'nın imzalandığı topraklardan selam getirdim. Evet, tüm illerimizin olduğu gibi Çorum ilimizin de birçok problemleri var. Bunların başında şu anda Çorum Havalimanımız maalesef yok. Ama yakın komşumuz Amasya Merzifon Havalimanı'nı kullanıyoruz. Oradan da maalesef tek uçuş seferleri var. Yıllarca söylememize rağmen hala uçuş saatleri ayarlanmadı ve sadece İstanbul olan sefer İzmir'e olsun, yaz aylarında da bizim Çorum halkımız Bodrum'a, Antalya'ya, Mersin'e, büyük şehirlere uçuş hakkı alsın dedik ama maalesef yirmi iki yıl önce ihalesi yapıl, temeli atılan, yüzde yirmi ikisi tamamlanan Çorum Havalimanımız tüm çevre illerimize havalimanı yapılmasına rağmen maalesef Çorum bu konuda unutuldu. Her ilimizde olduğu gibi Çorum'da da uzman doktor eksiğimiz var. sekiz yıldır kapalı olan Çorum Devlet Hastanemiz maalesef hala şu anda inşaatı devam ediyor, açılmadı. Ve Hitit Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanemizde maalesef birçok bölümde de uzman doktor eksiğimiz var. Hastalarımız randevu almada, ameliyat sırası bulmakta ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor. Ve yeni açılan Çorum Şehit Ömer Emiroğlu Ağız ve Diş Sağlığı Hastanemizde de her branştan bir tane doktorumuz var. Ortodonti, çene cerrahı, pedodonti ve restoratif bir protez uzmanımız var. Ama maalesef endodonti uzmanımız yok. Ortodontiden hastalarımız bir buçuk yıl sonrasına sıra bulmakta zorlanıyorlar. Bakın bir buçuk yıl sonrasına. Şimdi tabii Çorum merkezde uzman doktor eksiğimiz var da ilçelerimizde yok mu? İlçelerimizde aynı sorunu yaşıyor. Sadece Sungurlu, Osmancık ilçemiz hariç diğer ilçelerimizde gerçekten uzman doktor bulmakta çok zorlanıyorlar ve maalesef herkes Çorum'daki hastanemize gelmek zorunda kalıyor. Bir başka acı ise Çorum'un kanayan yarası diyebilirim. İlçelerimizin birçoğunda sadece tek ambulans var. Bu tek ambulans eğer bir kaza olduğunda, iki yaralı olduğunda maalesef hastamız en az bir iki saat diğer ilçeden gelecek ambulansı beklemek zorunda kalıyor ve kanamalı hastalarımızdan hayatını kaybedenler oluyor. Şimdi Çorum çiftçimiz Kızılırmak akıyor, maalesef onlar bakıyor. Çorum'da Harmancık, Serban, Dağkarapınar, Şeyh Mustafa Köyü göletleri, Uludağ Başkışla, Ortaköy Aşdavul göletleri ihalesi ve yer teslimi yapıldı ama ödenek olmadığından bir çivi çakılamıyor.
Alaca, Küçükhırka, Bayat, Akseki göletlerinin etütleri yapıldı, ihalesi tamamlanmadı. İncesu, Aşdavul, Senemoğlu ve İskilip Kargın sulama kanalları maalesef yapılmadı. İskilip ilçemizde gene Kayaağzı ve Yukarı Örenseki göleti söz verildi ama hala bir işlem yapılmadı. Yozgat'ta yapılan Süreyya Barajı'ndan Alaca ve Ortaköy'e sulama kanalları yapılacaktı ama hala beklemedeyiz. Kargı, Aksu Göleti ve Tabiat Parkı üç yıldır verilen sözün tutulmasını bekliyor. Alaca Şehit Nizam, İbrahimköy, Ortaköy, Kızılhamza, Osmancık, Dutludere sulama kanalları ve Sungurlu, Di ve Kırankışla göletleri ve Uludağ'ın Tımarlı projesinin ikinci etabı maalesef yıllardır yapılmadı. Çorum çiftçisi bu sene zaten patates ve soğanın para etmediğinden dolayı maalesef ürününü satamıyor ve şu anda bankalara olan borcunu da ödemekte ciddi anlamda zorlanıyor. Şimdi Şendere göletimiz var ama bu göletten arıtma tesisi olmasına rağmen elektrik parasının yüksek gelmesinden dolayı maalesef burada da altmış tane köyümüz sağlıksız su içmek zorunda kalıyor. Çorum'un çevre yolu yapıldı fakat çevre yolu şehir içinde kaldığından dolayı sürekli kazalar oluyor. Çorum'un kuzey ve güney çevre yoluna acilen ihtiyacı var. Çorum'un bitmeyen yolları var. Çorum Osmancık yolu ve Çorum Kırk Dilim Tüneli yıllardır maalesef bitirilmedi. Gene Çorum Alaca, Çorum Mecidözü, Çorum e, İskilip yolu bitmedi. İskilip'e yirmi üç yıldır söz verilen İskilip Tosya yolu maalesef yirmi üç yıldır ödenek yetersizliğinden yapılamıyor. Gene yıllardır söz verilen İskilip'ten sahil yolu olarak bizim e, ilçemize bağlanacak sahil yolu Boğazkale, Alacahöyük, Ortaköy, Şapına ve turizm yolu maalesef yapılmadı. Şimdi Çorum'a gelen Turizm Bakanı bir söz verdi. Çorum Uluslararası Kültür Yolları destinasyonu dahil edilerek Hitit Köyü projesi ve Alacahöyük Gölpınar Hitit Barajı restorasyonu projesi hayata geçilecekti ama hala bir çivi çakılmadı. Beke kaplıcamız meclisinde hala orası da yıllardır yapılmadı. Ve şu anda Çorum'da tıp fakültemiz var ama maalesef morfoloji binamız olmadığı için çocuklarımız orada eğitim gördükleri yer liseden bozma bir okulda eğitim görüyorlar. Gene yıllardır söz verilen Acemi Birliği Çorum'a yapılmadı ve bu anlamda da Çorum ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Gene tüm Türkiye'de olduğu gibi Çorum'da da ilçeleri dahil on dört on beş yaşındaki çocuklarımız uyuşturucu belasından kurtulamıyor. Bu anlamda Çorum'da sürekli silahla yaralama, dükkanları kurşunlama gibi olaylar had safhada. Çorum bunları hak etmiyor.